Yılgınlık yok! Direniş var!
Evet, evet. Şimdi arkadaşlarımız grevin simgesi olan çadırın kurulmasını istiyorlar. Bunun için yani Ankara'nın meydanına tekel işçileri Ankara'nın göbeğine o kadar çadır kurduysa biz de buraya bir tane çadır kuracağız tabii. Kuracağız. Kuracağız tabii. Yani ama bunun için, bunun için yol ve yöntemi bize bırakın.
Ne zaman
Biz o çalışmaları yapalım. Yarın bir mahkeme var. O mahkemeden evvel bize tebliğ edilmiş bir yazı var. İşte kurarsanız şöyle olur, böyle olur gibi. Bütün bunları sizinle paylaşmadık. Bir görüşmeleri yapalım.
Önce de İzin alacağız, sonra kuracağız diyor.
Sonra oturup konuşalım. Siz de biraz dinlenin.
İşçiler ne derse ona uyarız. İşçiler ne derse ona uyarız. İşçiler ne derse ona uyarız.
Arkadaşlar yeri yerimize çıkalım. Burada durmamızın bir şeyi yok.
Oturalım. Burada oturalım. Burası fabrika. Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
İnadına sendika, inadına disk!
İnadına sendika, inadına disk! İnadına sendika, inadına disk!
Tabanlarımız, tabanlarımızı boşuna şişirmiyoruz. Derdimiz var, sorunumuz var. Bu derdimize, sorunumuza çare bulması için yürüyoruz. Bu işverenin, bu işçinin sesine, kamu sesine kulak vermesi için yürüyoruz. Şimdi bize destek vermek için aramıza katılanları size arz edeceğim. Türk İş bölge temsili burada, kendilerine hoş geldin diyoruz. Tüm İş Sendikası yöneticileri burada, kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Dayanışması, yaşasın
Şimdi bu konuyla ilgili yürüyüşümüzde ve gelişen durumlarla ilgili Genel Başkanımız, Tekstil İşçiler Sendikası Genel Başkanı Sayın Rıza Budak sizlere hitap edecek. Buyurun Sayın Başkan.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Uzun uzun merasime gerek yok. Herkes birbirini tanıyor, herkes birbiriyle dost. Başından beri bizim bu grevimize destek veren bütün sivil toplum örgütlerine ve siyasi partilerimize, duyarlı ve demokratik kamuoyuna sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli arkadaşlarım, bugün otuz yedinci gün. Bütün destek verenlere yeniden teşekkür ediyorum. Basınımıza da teşekkür ediyoruz.
Olur olmaz işleri tartışıyor.
Oturdular sermayenin kucağına, sonra biz başarılı iktidarız diyorlar. Hayır. Siz sermayenin iktidarısınız. Kendi sermayenizle yarattınız, işçileri, emeği yok sayıyorsunuz. Mesele bu. Mesele bu. Şimdi
Söke söke alırız. Grev hakkımız. Söke söke alırız. Grev hakkımız. Söke söke alırız.
Şimdi bu küçük küçük görünen eylemler büyük tekel greviyle beraber Türkiye'de dalga dalga yayılacak. Hiç kaçınılmazdır ki sonunda sendikalaşma hakkı da, grev hakkı da özgürce kullanılacak. Bundan hiçbir şekilde hiç kimsenin kaçabilmesi mümkün olmayacak. Siz kendi eyleminizi küçümsemeyin. Bakın bu kadar sivil toplum örgütü, siyasi parti, basın sizin mücadelenize destek veriyor. Yakında